Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kümes yapımımız devam ediyor. İskelemiz yapıldı. Ee, şimdi boyamızı aldık. Güzel bir şekilde boyamaya başladık. Dişiler buradaydı. Dedik çıkartalım. O sıra tüyler hep yapıştı da. Şimdi bunları boyayalım. Bugün buranın boyasını bitireceğiz arkadaşlar. Allah'ın izniyle yağlı boya aldık. Profillerimizi de güzel bir şekilde boyayalım hepsini. Bir şekilde güzel bir şekilde boyayalım. Dur, buraları yapmıştık. Bu kırmızı, bu yuvanın içinin profillerin hepsini simsiyah edeceğiz. Güzel bir şekilde bunları ayarlayacağız. Vallahi bu kadar emek verdik. Her şeyi tek seferde yapayım dedim. Çünkü e, niye biliyor musunuz? Bu yıllardır hepimize var kuşların. Kuşu bir kere koyar uçururuz yaparsak bir daha bunu yapmazdık. En başta temiz bir şekilde yapalım. Maksat şey olsun. Eee bir daha uğraşmayalım. Çünkü sonradan uğraşmayacağım biliyorum. Öyle kötü kalır gider yani. Şimdi önce bu profilleri bir bitirelim.
Boya.
Boyacılık da bana öğrenmiş ha.
Ha vallahi. Aynı var ya, kalıp gibi çıkarayım maşallah. Eller her şey yakışıyor.
Daha yok anne yakış. <laughs>
Kardeş bizim evde var yavacı boya.
Geçen de zaten evimin yarısını boyadım. <laughs>
Aslında bir de tecrübeli olmak daha güzel bir şey ya.
Ya
Minnet etmeyin yani kimseye. Kendi işini kendin.
aslında bu zamanda ne biliyor musun? Şunu söyleyeyim mi? Nasıl söyleyeyim? <laughs>
Kimseye minnet etmeyeceksin. Kendi işini kendin yapacaksın.
Şimdiki insanlar insanı mal sahibi eder. Nasıl biliyor musunuz mu? En ufak bir şey var ya, bir adama söylenen milyarlar çektiği için var ya, o yüzden herkes kendi işini kendisi hallediyor ya. Derler ya, bir söz var. İnsanoğlu insanı mal sahibi ederler. Bunu esnaf üzerine söylüyorlar genelde. Yani dedik ufak bir şey kendimiz boyayalım. Şimdi burayın için arkadaşlar bugün şey yapacağız. Beyaza boyayacağız. Masa siyahtan yana boyamamızın sebebi şey yani kalıcı gibi tertemiz dursun. Bir yandan da hoş durdu.
Evet.
Bak şuranın görüntüsüne bak, bir de şunun görüntüsüne bak.
Evet. Dünya kadar fark var.
Bence daha iyi oldu yani.
Şu şekilde.
Ya cüzi bir şey. Abi yarım kilo boya aldık. Bir fırçamızı aldık.
Yani güvercin kümesinde de böyle bu boya var ya, çok güzel duruyor, ayrı hoş duruyor. Boyamamız daha iyi yani.
Bence sen bu gidişle bitireceksin. Bana bir şey bırakmayacaksın.
Reis, ben bunu boyayacağım. Sen de bu duvarları beyaza boyayacaksın.
Sen de duvara mı? <laughs> Sıkıntı yok. Dışarıyı da boyayacağım değil mi bu arada?
Yok yok, sadece bugün bu...
Sadece odanın içini mi boyayacağım?
Aynen bugün bu kümesi yap.
Yan tarafı da boyayayım mı? Şu elemanların olduğu yere.
Yok bence kuşları bize buraya çekersek bu boyanın hepsi eder olur.
Yok çekmeyeceğim. O yani şey kireç ya.
He.
Rahatsız etmez yani o kuşu.
Yok kireç değil, tavan boyası ya o.
He. He tavan boyası değil mi o?
Aynen.
Tamam, sıkıntı yok. Onda olmazsa yarın evdeyik zaten, müsaitik.
Aynen bak. Bazen bir şeyleri geç yaptım mı insan aklına da şey oluyor, fikirler oturuyor.
Aynen.
Bu sefer de burayla ilgili ne düşündüm biliyor musun? Şimdi sandık almaya da gerek yok, tamam mı? Nasıl yapacağım biliyor musun?
Aynen.
Şimdi buranın tahtalarını kestireceğim, kalıp gibi oturtturacağım, tamam mı? Tam dört sıra oluyor.
Tamam.
Biz üç hesapladık da dört tane. bir, iki, üç, dört tane, tamam mı? En alta şu sandıklarımızı düzeceğiz, tamam mı? Boydan boya.
Araları evet.
Bu üstte de hepsini düzdük ya. Mesela şuradan şuraya bir tahta koyacağım, tamam mı? Tahta koyacağım. Kapattım. Şuradan da önüne şöyle koydum.
He, araları kapalı olacak.
Direkt içine ızgaralan follo koyarsam olay bitti.
He.
Asla sandıklık yer yani.
Aynen. Evet.
Ekstra sandık almamıza da hiç gerek kalmadı.
Kuş da rahat eder. En azından dövüşmez.
Kuş da rahat olur.
Yabancı kuş geldiğinde yumurtanın üzerinden dövüşmezler yani.
Aynen öyle. Hem rahat güzel olur yani.
Yavru da sağlıklı olur bu arada. Hani yavru da ürkmez. Hani kapalı alanda ya rahat rahat yatar.
Yo, yeri de yeri de geniş güzel olmuş olur yani.
Stres etmez aynen.
Burayı var ya çok güzel yapacağım arkadaşlar. Sadece şu tahta işini biraz daha çözersek.
Ben bence en güzel yer de buram oldu netti.
Abi burası var ya mükemmel oldu ya.
Burası benim artık ya. Burası artık benim olsun.
Burası ne biliyor musun? Ee, şimdi çütlüleri çok gösteriyoruz. Yavrulara baktığımız yer herkesin ilgisini çeken bir nokta.
Evet.
Bir de geniş ya. İstediğin şeyi istediğin gibi yapıyorsun. Güzel oluyor yani. Bir de ufak şeylerden de kaçmazsan abi böyle şeylerden.
Bir de bir de buraya seke mi yapacaktın içeriye? Şuraya. Değil mi?
Nereye?
Şuraya bir de tahtalı bir seke yapacağım.
Ha, oraya bir tahta koyacağız. Buraya küçük bir uzun bir tahta koyacağız.
Seke gibi. Güvercinler burada e, seyri görsün diye. Daha çabuk yavru olsun diye.
Abi bu sistem çok iyi oldu. Hiç şu tarafı yapmayacağım. Gerek yok bence. Şuralara biraz fazla takarız. Şöyle geniş.
Aynen.
Rahat. Yani çütlü.
Çok da çok da dar etmeye gerek yok.
Yok yok kesinlikle. Ya bu şekilde güzel bir şekilde boyayalım.
Çok güzel boyuyorsun bu arada.
Şu çütlüğümüzü ayarlayalım, tamam mı? Çütlüğümüzü ayarladıktan sonra da ondan sonra kuşumuzun hem eksik kalan yerlerimizi hem şeylerimizi güzel bir şekilde yaparız yani.
Güvendim mi ne ettim lan Yunus? <laughs> Vallahi.
<laughs> Vallahi bizim boyacı Suriyeli'den güzel boyuydu. <laughs>
Yok güzel.
Yo yo güzel oldu. Eline koluna sağlık kardeşim.
Zaten şimdi duvarları da boyayacağız ya.
Yani çok güzel bir görüntü çıkacak inşallah.
Yok güzel olacak Allah'ın izniyle. Ya kendimize yapıyoruz ha Yunus.
Evet. Ya ömürlük yani bu artık bu şekilde devam eder bu sistem.
Baktığımızda ki yo, aynen öyle.
Yani sök, çak, bilmem çivi çakma işleri bitti artık.
Yo. Sırf onlardan kurtulmak istiyorum zaten. <laughs>
Zaten çocukluğunun en büyük hayali dedem bu da.
Oo sen ne diyorsun ya? Şu an var ya şunları her yaptıkça var ya.
<laughs> Şey takipçilerimizde de aynen o şekil arkadaşlarımız var.
Aynen. Şu şekilde ee, her anını böyle zevkle yapıyorum ya, çok hoşuma gidiyor yani.
Aynen. Yani şu an ben zannediyorum ki burası yani kendi damım gibi. Ben çok
Vallahi kendi evimin içinde bu kadar uğraşmıyorum. <laughs> Ya mutlu oluyorum şurayı yapınca var ya.
değil mi? Huzur veriyor adama böyle stres gibi.
Tabii ki evimiz için de önemli şeyler yapmamız gereken.
Şöyle bir daha göstereyim. Oğlum bak üç tanesi boyandı.
Şurayı küçük şeylerle güzel bir şeyler ortaya çıkartıyoruz yani. Şimdi burayı bitirelim, tekrardan devam edelim biz. Plansız iş yaparsak böyle olur. <laughs> Önce duvarı boyayacaktık, sonra profiller boyayacaktık, değil mi? <laughs> Yok ama sıkıntı yok.
Yanlış oldu.
Bu zaten tavan boyası arkadaşlar.
Sileriz sileriz zaten bile.
Şimdi güzel bir şekilde boyamaya başladık. Ee, burada en sona boyamız kaldı. Bu profillerin hepsini boyadık. Ama biraz daha açıklık var. Bir tur daha üstünden geçmem lazım.
Ben atarım bunları turlarını.
Aynen. Şu en üstü Yunus ne yapalım?
Aynı siyah boyayacağız orayı da.
Siyah mı yapalım?
Evet.
Siyah yapalım değil mi arkadaşlar?
Komple siyah güzel olsun. Bir kalem olsun hepsi.
Yunus şöyle olsa nasıl olur?
Hı.
Şurayı güzelce bir boyadık ya. Sonra bir kalemle güzel bir yazı yazalım buraya.
Yazı da olur he. Daha mantıklı güzel olur.
İyi olmaz mı arkadaşlar? Şurayı güzelce bir boyayalım. Şuraya var ya güzelce bir yazı yazalım.
Güzel bir ayet yazalım buraya.
Ayet de olur dediğin gibi. O zaman ben gidiyorum Yunus.
Tamam, burası bende.
Reis gerisi sende.
Halledeceğiz inşallah.
Rabbim kolaylık versin. Bunları boyadık. Bu siyah profillerin hepsini boyadık. Gördüğümüz kadarıyla boyadık. Yunus bu suntayı ne yapalım?
Bu suntayı da gerekirse
Bir vursan oraya biraz vursana. Aynen böyle devam kardeş.
beyaz mı yapayım bunu da?
He, acı profile vurma la.
Tamam. Profilleri ben ayarlayacağım en son yere. Hepsini de temizleyeceğim. Bir sıkıntı olmaz.
E, tamam o zaman.
Burası bize Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle bugün burası bitecek arkadaşlar. Yarın da şu raflarımızı inşallah yaparız yani. Yani yarın da buraya ayarlarız Allah'ın izniyle inşallah. Tahtamız var.
Bundan sonra da çitlerimizi çekeriz.
Aynen güzel bir şekilde.
Başlarız.
Buradaki tahtalar var ya ayak altındaki.
Bunları güzelce bir keseriz buraya. Montalarız, güzel tertipli düzenli dursun.
Aynen tertipli olur daha.
Daha iyi olur yani.
Parça parça attım o kuşlar rahatsız oluyor.
Yok yok aynen.
Oynuyor, kayma oluyor altından.
İyi ergi bir durmasın, güzel dursun.
Aynen.
Bu yeşil yeri de boyadım. Maksat kapılarımızı, duvarımızı boyayana kadar bu yeşil iki renk çirkin durmasın diye. Direkt burada bir boya çektik. Temiz güzel dursun diye arkadaşlar. Emek. Ha emek derler ya.
Evet.
Şunu da boyarız olmadı.
Emektir baba.
Bu dışı da boyayacağız ya.
Şurayı mı?
Bunu da taktıktan sonra en sona dışarıyı boyarız bence.
Evet. Aynen. En son zaten işlerimizi bitiririz.
Komple demcinin işi bittiğinde adam hadi eyvallah gittiğinde var ya, o zaman dışarının boyasını komple yapacağız.
Profiller de boyarız. Aynen şunlar var ya.
Aynen hepsini hepsini.
Hepsini siyaha falan boyarız.
Biz o zaman e, şey yapacağız. Şimdi buranın içini güzel bir şekilde bitirelim. Şimdi bir kat vuruldu. Bir iki kat daha vurulacak. Kalıp gibi bembeyaz olacak.
Cincik gibi olacak.
Ve bu üç boya da üç yuva da boyanacak. Ama bunlar şimdi değil. Şimdi öncelik burayla işimiz olduğu için burayı hemen hızlı bir şekilde çıkarmamız gerekiyor.
Evet, zaten boyadığımız yerler kurudu da. Daha güzel renk aldı.
Aynen. Şimdi bir iki kat daha vurdu mu?
Şimdi bir tane daha vurdu mu e, kar gibi olacak bura.
Aynen bembeyaz olur. Çok güzel olur. Şunu şu pişerin açık kaldığı yerler var ya, oralar da var ya.
Peki. Onları da halledeceğim. En son şu kafasını bitireyim.
Maksat sırıtmasın. Şu e,
İkinciye zaten e, standart kalem gibi bir şekilde gideceğim. Tertipli güzel olacak yani.
yok güzel olur. En sonunda bu profiller boyandı ya, yeri beyaz oldu ya.
Ben onları da halledeceğim hepsini.
Bunları da boya var zaten, hallederiz.
Küçük küçük halledeceğim hepsini.
Akşam geldiğinde güzel bir şey göreyim.
Aynen sana sürpriz yapacağım bugün. Söz.
Eyvallah reis. Teşekkür ederim.
Sağ olasın kardeş.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah sağ olasın.
Dünler kümesimizi sağ olsun biz bırakıp gittikten sonra Yunus bitirmiş arkadaşlar. Mehmet Aras, ne yapıyorsun?
Kutu bu yok.
Kuşlar burada yok.
Hı hı. Orada gitti.
Nereye gitmiş?
Gitti ya.
Uçmuş gitmişler.
Hı hı.
Hey. Arkadaşlar dünler buraları boyadık. Profiller güzel bir şekilde boyandı. Sonradan Yunus da iki üç kat beyaz bir boya vurdu. İçeri bir geniş gösterelim. Şu şekilde. Sağ olsun şu arayı da boyamış. Söylemiştik. O da boyamış. Güzel oldu bence ya. Bugün de raflarını yaparsak, ışıklarını falan takarsak güzel olur. Bu üst çatı profillerini falan da boyadık. Yani profile dair her şeyi boyadık. Bu taraftan bu pencere yerini boyadık. Dur kapatma lan, çıkamazdık. Heh tamam, karışma. Bence güzel oldu ya. Yunus'un ellerine sağlık. Buradan söyleyeyim tekrardan. Güzel oldu ya. Şimdi, şimdi bu yamalıklar var. Onlar zaten tahta geldi mi kapanıyor yani. Gözükmüyor onlar. Güzel bir şekilde oldu. Aslında bunun üstüne aklıma şöyle bir şey geçti. Komple de bir sarı boya vurmak aklıma geçti kümesin içine. Bence yeterli ya.
Bir baba da sarı boyamıyordu hiç boşa.
Baba, baba, bu gitti.
Hı hı, o bitti. Bir kilo şu boyadan aldık.
Bunu gitti.
Bir kilo yağlı boya aldık. Hem profillerimizi hem çatımızı falan boyamış olduk. Çatımız zaten boyalıydı. Sadece sök sökülen yerlerde şu açıklıklar vardı. Onları da kapattık. Profillerin hepsini boyadık. İndir. Karışma. Hepsini boyadık. Şu an tertemiz oldu. Bugün de buralar çıkartırız. Dabanı güzel bir şekilde yıkarız. Tahtaları kestirebilirsek bugün e, hepsini de kestirip raflarına takarız Allah'ın izniyle inşallah. Şimdi bu şekilde güzel bir şekilde yaptık. Buradaki tahtaları kestireceğiz. Söylemiştim zaten. E, hatta iki tanesini aşağı indirdik. Yetmezse şu ikisini de aşağı indireceğiz. Kuşlarımız burada. Şu sacı boyadık. Yeşil de dedik siyah kalsın. Belki kapıların hepsini siyah da yapabilirim. Öyle ufak tefek bir değişiklikler yapıyoruz yani. Şimdi kuşlarımıza bırakalım. Kuşlarımıza bir güzel bir şekilde seyredelim bugün. Bak. Kuşlarımız da burada. Gel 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 gel. Gel kaç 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 kaç. Artık ama hepsi alıştı. Baksana çıkışını bile öğrenmişler hepsi yönünü. O beş tane tutturduktan sonra herkes yorumlara yazmış kuşları kırk diye. Kim arkadaşımız yazmış kuşların senin uçması bile bir mucize. Çünkü damın dünyası değişti yani, yalan iyi değil. Gerçekten damın dünyası değiştiği için kuşlar da ister istemez yadırgayabiliyor yani. Yani eski damla nokta bir şey yok, benzerlik yok. Yani önceki damla eser yoktur yani. O yüzden bence de bir yandan bu senenin yavrularının zaten iki üç aylık bir maaşı var. O da şey ya, uçurmadık yani, sadece damda piştiler biliyorsunuz zaten. Yani esirgemesi bence normal yani. Kuşlar nerede? Heh, aa, bu taraftalar. Hiç alamadım dur. <laughs> Birleşsinler. Dur sabah sabah çalamıyorum. Teller daha yerine oturmamış, bak gidiyorlar. Ne yapacaksın sen?
Lütfen.
Nereye gideceksin?
Evet.
Bu taraftan bak ikiye böldüler. Kimisi atılıp gidecek, kimisi de yetişemiyor herhalde arkasından. Şimdi bunları biraz sallayalım, gitsinler. Oh, dün de motorla ufak bir kaza geçirdik arkadaşlar. <laughs> Vallahi.
Bana bak ben baba. Ben.
He? Bunu sallayacaksın.
Hı hı.
Al. Al bunu salla. O elindekini bırak, diğerine bırak, diğerine bırak. Salla. Salla. He. Aferin. Uçtular mı? Tamam yeter, yapma. Tamam yeter. Ses için <laughs> şu an bir çözüm bulamıyoruz. Bir iki arkadaşımız e, yorumda halı ser diye mantıklı ama vallahi şu an eski <laughs> halı yok bizde. Serelim. Yoksa dediğiniz gibi bu sesi keserdi yani. Aman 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 dikkat et. Tamam indir indir indir. Belki şey de yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi buranın şıngılını alacağız ya, dört top zaten buraya gidiyor. Önceki şıngılımıza dur lan, ses çıkıyor. Önceki şıngılımızı da şey yaparız. Ee, nasıl söyleyeyim size? Buraları sereriz. Sesi bir nebze de olsa az bir şey kapatmaya çalışırız eski şıngılı. Bak kuş da bu tarafta. Birkaç tanemiz burada. Bunların gitmesi gerekiyor. Diğer kuşlar da heh, yukarıda bak.
Başını sallasak şu gidecek de. Bunlar da etrafımızda dolanıyor. Şunu bir kaldıralım da. Ben buraya şey yapacağım. Ee, dört tane çekme yapacağım arkadaşlar. Kuş çok konuyor. Konmuyor değil. Hem ses hem gürültüden dolayı yaklaşamıyorum. Biliyorsunuzdur. Ee, o yüzden dört beş tane bir çekme öp şu tarafa kadar koyacağım kuş. Çünkü bu tarafa kadar konuyor böyle. Şu tarafları da zaten öpten yakalarız. Bir dört beş tane çekme öp yapacağız. Yukarıdaki kuşumuz da geldi. Dur birleşsinler. Mehmet Aras. Dur oğlum.
Baba.
iki üç tane kuşumuz da sürekli aşağı iniyor ya. Ha, şimdi yapışacaklar. Hı, şimdi yapıştılar artık.
Baba ben
Bak geliyorlar. Birleştiler ya iyice. Yok kapatma. Bak geliyorlar. Kapatma bak şimdi de bu tarafa doğru gidiyorlar bak. Dur ses çıkarma.
Neredeler? Bir dakika, ben de kaybettim. Heh, ha buradalar. Gel. Mehmet Aras. Sen ne yapıyorsun? Gel onun parmağını orada kalır. Dur, kuşun da bir konmasını bir görelim beraber. Sonra da videonun sonuna geliriz. İlk bir tanemiz geldi. O ispatlar orada kalmış. Gel gel gel. Kuşumuzda bir göğ alacağı mı var? Aynen, kuşta bir göğ alacağı var. O da çıkacağız zaten. Bak arkada kalan bizim değil.
Baba.
Ha?
Bu ne?
Ne oldu oğlum? Gel oraya gitme, gel kuşlar konsun gel. Bak gölce çıkacak. Gel o tarafa gitme gel. Gel kuşlar konsun. Konsun. Ha bak çıktı göl. Ama gene de kuşumuzun arkasından geliyor. Gel buraya gel. Haydi. Gel buraya gel. Gel kuşlar konacak gel. Gel kuşlar konsun gel. Aa ben gidiyorum. Gel hadi. Bir tanemiz geldi. Göl hoca içindeymiş la da. Gel Mehmet Aras gel çabuk çabuk çabuk. Gel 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 kuşlar konuyor gel. Geçsene. <laughs> Gelmiyor mu? Aa ben gidiyorum. Bak çıkacak.
Baba nereden?
Çıktı.
Baba nereden? Çekim. Bu kadar dönüştü. Bu kadar bu kadar. Evet.
Kuşlar seke iyice alıştı arkadaşlar. Bol bol zaten orada yem de veriyoruz. Bak. Güzel bir şekilde seke konuyorlar. Hırsından konamadılar.
Demede. Evet. Evet. Baba benim bu evet. Baba.
Gel kuşlar konuya gel.
Baba bana bakıyor.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kuşlarımız bu gidişten seke çok iyi alışmaya başladılar. Bak bu şekilde dökülüyorlar zaten. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Baba ben.